Adam demiş, sen nereye bağlasın demiş. Ben direkt Allah'a bağlıyım. Hiçbir yere bağlı demiş. Ulan Allah direkt nereye bağlısın? Ofli. Öyle demiş. Direkt Allah'a bağlıyım demiş. Ondan sonra direkt Allah'a nerede bağlanıyorsun sen? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem niye geldi o zaman? Mevla kendi arasında bir Cebrail Aleyhisselam koydu araya yani ayetler neyle geldi oraya? Ayet-i kerimeler. Onun için o laf tabii iyi bir laf değil o. Yani İstanbul'un ana tarafını sizin eve bağlasak ne olur? Mahalle ayağa kalkar patlar değil mi? Sen ana tarafı direkt eve bağlayabilir misin? 220'ye bağlayamazsın. Bak ne oluyor? İşte ana trafodan gerilim hatlarına ana trafo oradan geliyor şeye. Şehir, ilçe trafosu geliyor. İlçe trafosuna mahalle trafosu geliyor. Oradan kofraya geliyor işte. Apartmanın kofrası geliyor. Ondan sonra sigortanın olduğu yere. Oradan apartmana dairelere dağılıyor işte. Daireden bir tane priz 220. Sen bulsun kardeşim. O da elektriğin ya çalışıyorsa, kablo kopuk değilse elektrik gelir, orada aydınlanır işte. Bir ruhun aydınlanır. Elektrik kopuksa karanlıklar içinde kaldın. Zahire dünyada ışıkta gezsen ne olur yani. Yahudi de geziyor, Hristiyan da geziyor. Ama gönlün eğer karardıysa Allah korusun ne ibadetten tad alırsın, ne ibadet yapasın gelir, ne ezan duyası gelir adamın, ne bir Müslüman göresi gelir. Bir Müslüman gelse, hele sarıklı sakallı gelir, o dükkana girse adam ondan rahatsız olur yani. Allah korusun diyelim.